Geometrik cisimler güzellik yarışmasına katılırsa. En güzel geometrik cisim benim. Benim adım küp. 6 yüzüm var. Bu yüzlerimin hepsi karesel bölgedir. 8 tane köşem var, 12 de ayrıtım var. Bunların içinde en güzeli benim. Küpe bakmayın siz. En güzel benim. Onun her yeri birbirinin aynısı. Benim de 6 yüzüm var. Ama 4 tanesi dikdörtgensel bölge, 2 tanesi karesel bölge. 8 tane köşem, 12 ayrıtım benim de var. Ben küpten daha güzelim. Ben kare prizmayım. Siz bakmayın onlara. Ben onlardan daha güzelim. Kusursuzum. Adım dikdörtgen prizma. Oylarınızı bana verin. Benim de 6 yüzüm var. 8 tane köşem, 12 de ayrıtım var. Üstelik bütün yüzlerim dikdörtgensel bölgedir. Ben onlardan daha güzelim. Merhaba, benim adım üçgen prizma. Ben diğerlerinden çok farklıyım. Benim 6 köşem, 9 tane de ayrıtım var. 5 tane de yüzüm var. 2 tanesi üçgensel bölge, 3 tanesi dikdörtgensel bölge şeklinde. Oylarınızı bana verin. Merhaba, benim adım Silindir. Ben diğerleri gibi değilim. Öyle köşeli kenarlı bir şey değilim. Köşem de yok, ayrıtım da yok. Sadece 3 tane yüzüm var. 2 tanesi dairesel bölge, bir tanesi dikdörtgensel bölgedir. Lütfen oylarınızı bana verin. Merhaba, benim adım Koni. Yediğiniz dondurmanın külahı. Partilerde taktığınız şapkaların şekli bana benziyor. Benim 2 tane yüzüm var. Bir yüzüm dairesel bölge, diğer yüzüm dairenin küçücük bir parçası. Köşem ve ayrıtım yok. En değişikleri ve havalıları benim. Neler oluyor bakayım orada? Güneşlenirken neler olduğunu görmemişim. Ben dünyanın şekliyim. Bir kere benden daha güzeli var mı? Bir yüzüm var. Tamam, o da eğri. Köşem ve ayrıtım yok. Ama en güzeliniz benim.